Kılıçdaroğlu ders almıyor. Milletvekilliği seçiminde başarı sağlayamayan, Cumhurbaşkanı seçiminde kaybeden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oturduğu koltuğunu kaybetmemek için parti içerisinde her türlü entrikaları yapıyor. Kendisinin hesap uzmanı, hesap adamı olduğunu söyleyip kendi domino taşı gibi kendi parti içerisindeki yaprak dökümüne devam ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Sağa sola attığı iftira ve yalanlarla gündem değiştirmeye, siyasal ömrünü uzatmaya çalışıyor. Gerçekten çok yazık. Gerçekten. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, derhal Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmalısınız. Derhal, ben de bir C H P üyesi olarak derhal Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmalıyız. Açık ve net söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu partimizi asla iktidara götüremez. Onun için Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun derhal ayrılması gerekir Cumhuriyet Halk Partisi liderliğinden. Bununla ilgili ilçe örgütleri, il teşkilatları özellikle bayrak açmalı. Kemal Kılıçdaroğlu derhal partiden, partiden değil genel başkanlıktan ayrılmalı. Yani aksi halde Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiçbir zaman iktidara gelme hayali kurulamaz. yirmi bir yıldır Erdoğan iktidarda, bu Erdoğan'ın başarısı da olabilir, başarısızlığı da olabilir ama başarılı olması muhalefeti koltukta tutmasını bilmiş Erdoğan. Muhalefetin başarısızlığı Erdoğan'ı yirmi bir yıldır iktidarda ve koltukta tutuyor. Güçlü bir muhalefet olsa tüm partiler toplamış, yenememiş. Her şeyi yapmış, yenememiş. Özellikle bir cumhurbaşkanı adayını yemiş, entrikalarla, porno kasetlerle Muharrem İnce'yi yine yenememiş. Başarısızsın kardeşim. Bırak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hedefin ne? Kim oturtturdu seni o koltuğa? Oturtturanlar seni niye orada tutuyorlar? Sen bal vermiyorsun ki arı olasın. Arı değilsin ki kraliçeyi koruyasın. Bir kraliçen vardı, elden kaçırdın Meral Akşener'i. Meral Akşener'de ne olacağı belli değil. Meral Akşener kurultayda yeni pazarlıklar peşinde koşuyor. Başarısız bir başkan Meral Akşener'de. Yani Profesör Doktor İbrahim Atilla Acar yeni İYİ Parti kurulduğunda demişti ki toplama askerlerle ordu kurulamaz Rıdvan Bey demişti. İYİ Parti'de bunu net bir şekilde görüyoruz. Yani bir değişim şart. Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulunuyor. Değişim kurullarla olmaz diyor. Yani değiştireceğiz diyor. Ben kafaya koydum diyor. Üzülüyorum diyor böyle yaptığınız zaman da. Üzüyorsun beni Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Yani Ekrem İmamoğlu bayrağı açmış vaziyette efendim.